Merhaba arkadaşlar. Olimpiyat sorularında bugün gayet zor, gayet güzel, ilginç bir soru. A üzeri altı artı A üzeri dört eşittir seksen ise A eşittir soru işareti denilmiş. Şimdi A üzeri altı yani altıncı dereceden bir denklemin altı tane kökünün olması gerekiyor. Bunlardan bazıları reel, bazıları sanal olabilir. Ee, bakalım neler çıkacak. Şimdi neler yapabiliriz arkadaşlar? A üzeri altı ile A üzeri dört ile ikisinde de beraber ortak bulunan bir şeyler yapmamız gerekiyor. Şöyle diyelim, ikisi de A karenin e, bir şeyi, yani bu mesela A karenin küpü, bu da A karenin karesi. Şöyle denilebilir. A karenin küpü artı A karenin karesi eşittir seksen diyebiliriz. Buradan sonra A kare dediğimiz ifadeyi bir değişken değiştirelim. A kare eşittir x olsun. Buradan ne olur arkadaşlar? X küp artı, biraz daha büyük yazalım. X küp artı x kare eksi seksen eşittir sıfır diyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar, yani böyle üçüncü dereceden bir denklem gördüğünüzde genellikle görülen, tahmin edilebilen bir kök vardır. Şöyle bir baktığımızda kökün dört olduğunu görebiliyoruz. Hakikaten dördün küpü altmış dört artı dördün karesi on altı eksi seksen eşittir sıfır olarak bulunabilir. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. X küp, yani bu bizim işimizi kolaylaştıracak bir şey arkadaşlar. Çünkü sonuçta biz çarpanlara ayırma yaparken de mesela şöyle diyelim. İşte x kare artı iki x artı iki x eksi sekiz eşittir sıfır dediğimizde biz bunu ne yapıyoruz? Mesela x'e x diyoruz. Sonra işte eksi sekize bir diyebiliriz. Eksi dörde iki diyebiliriz. Sonra artı dörde eksi iki diyebiliriz. Bunlar arasından en uygunu hangisi ise onu seçiyoruz. Görüyorsunuz dörde eksi iki dediğimizde ortadaki çarpanı veriyor. Çarpanlarına bu şekilde ayırıyoruz. Yani çarpanlarına ayırırken bile hızlıca biz bir şeyleri deniyoruz arkadaşlar. Burada da hızlıca değer verdiğimizde dördün kök olduğunu görebiliyoruz. O zaman şöyle diyelim. X küp eksi altmış dört yani dördün küpü artı x kare eksi on altı yani dördün karesi eşittir sıfır diyoruz. Buradan x küp eksi dördün küpü çarpanlarına ayıralım. X eksi dört çarpı x kare artı dört x artı on altı Artı x kare eksi dördün karesi de x eksi dört çarpı x artı dört diye çarpanlarına ayrılır, eşittir sıfır dedik. Buradan ikisinde de x eksi dört çarpanları var arkadaşlar. X eksi dört çarpı x kare artı dört x pardon x eksi dört parantezini almıştık. X kare artı beş x artı yirmi, x kare artı beş x artı yirmi eşittir sıfır diyoruz. Şimdi x kare dediğimiz şeyi arkadaşlar yapalım mı? Önce onu bir düşünelim. Yapsak bize ne faydası olur ne zararı olur. Değiştirmesek daha iyi gibi arkadaşlar. Yani değiştirirsek dördüncü dereceden bir denklem çıkacak tekrar. Biz onunla baş edemeyiz şu anda. Pekala, buradan kökleri bulmaya çalışalım. Azıcık ilerleyelim çünkü sayfada yerimiz kalmadı. Şöyle diyoruz arkadaşlar. X eksi dört sıfır ise x eşittir dört olarak bulunur. Bu bir x bir diyelim biz buna. X bir kökünü x eşittir dört olarak bulduk. Sonra x iki ve x üçü nasıl bulacağız arkadaşlar? Bu denklemi çözeceğiz. Bu denklemi çözmek için delta'ya ihtiyacımız var. Delta eşittir b kare yani yirmi beş eksi dört çarpı a çarpı c. Buradan delta eşittir eksi elli beş olarak buluyoruz. Pekala. Neydi köklerimiz? Eksi b, pardon, eksi b artı kök delta kök delta bölü iki a idi. Diğeri de eksi kök delta bölü iki a idi. O zaman b'miz eksi beş pardon beş olduğuna göre eksi beş e, artı kök eksi elli beş bölü iki. Diğer kökte eksi beş eksi kök eksi elli beş eksi elli beş bölü iki olarak buluyoruz. Bunlar x iki ve x üç oluyor arkadaşlar. Şunu bir silelim. Zaten orada amacımız hatırlatmaktı. Bu bizim x iki dediğimiz şey. Bu da bizim x üç dediğimiz şey. Bunu şöyle bir alalım. Kenara çekelim. Evet. Bu da bizim x üç dediğimiz şey. Buradan denkleme tekrar yürümemiz lazım. Denklemde neler vardı arkadaşlar? X dediğimiz şey bizim aslında a kare idi. Yani şöyle diyoruz. A kare, a kare eşittir dörtmüş. Buna a birin karesi diyelim. Ee, sonracığıma, sonracı hatta a birin karesi dersek oradan tekrar iki kök gelecek. Neyse, a kare eşittir dört diyelim kalsın. Buradan sonra ne oluyor? A kare eşittir eksi beş artı kök elli beş i diyebiliriz bölü iki. Diğerine de a kare eşittir eksi beş eksi kök pardon kök elli beş I bölü iki diyebiliriz. Buradan sonra neler olacak? Şimdi arkadaşlar karesi dört olan sayı ya ikidir ya eksi ikidir. Yani normalde bunu buraya atacağız. A kare eksi dört eşittir sıfır diyeceğiz. Buradan a eksi iki çarpı a eksi iki pardon a artı iki eşittir sıfır. Buradan a eşittir iki veya a eşittir eksi iki olarak bulacağız. Bu a bir ve a iki böyle olacak. Tamam, a bir ve a ikiyi bulduk diyelim arkadaşlar. Şöyle biraz daha tekrardan. a bir eşittir iki olsun. a iki eşittir eksi iki olsun. a üç, a dört, a beş ve a altıya doğru gitmemiz gerekiyor. Şimdi hani az önce yaptık. Karesi dört olan sayı ya ikidir ya eksi ikidir dedik. O zaman karesi bu ifade olan sayı ya bunun kök dışı, yani buna a üç diyelim. a üç eşittir. Tekrar bir kocaman bir karekök açıyoruz arkadaşlar. Şöyle karekök eksi beş artı kök elli beş i kök elli beş i bölü iki oluyor. Sonra a dört dediğimiz şey bunun eksilisi. a dört eşittir. Ne oluyor arkadaşlar? Eksi karekökü açtık. Şöyle. Eksi beş sonracığıma artı kök elli beş i bölü iki oluyor. Bu da A dörttü. A beş için x üçe bakalım arkadaşlar. x üç dediğimiz şey neydi? Eksi beş eksi kök elli beş i'ydi. Şurada yazıyor daha doğrusu. Eksi beş eksi kök elli beş i. O zaman A beş dediğimiz şey eşittir. Eksi beş eksi kök kök elli beş i bölü ikinin karekökü diyebiliriz. Yalnız burada biraz daha işlemimiz var. Şurada iki tane eksi var. Bunları dışarıya almak için i olarak almalıyız. Yani kök eksi bir. Daha doğrusu bunu şöyle yapalım. beş artı elli beş kök elli beş i'nin şöyle çarpı kök eksi bir diyebiliriz. Kök eksi bir dediğimiz şey de i'ydi. Onu da şuradan başa alırsak tamam mı arkadaşlar? A beş dediğimiz şey eşittir. Biraz karışık geliyor olabilir ama çözüm böyle yani olimpiyat sorusu dediğiniz biraz zorluyor işte. Şöyle eksi i pardon i'yi başa aldığımızda i çarpı karekökü açtık. Ne dedik? beş artı kök elli beş i bölü iki dedik arkadaşlar. Evet, A beş buymuş. Hemen A altıya geçiyoruz arkadaşlar. A altıda ne olacak? Bunun eksilisi olacak. A altı eşittir eksi i çarpı karekök içerisinde beş artı kök elli beş i bölü iki olarak buluyoruz. Köklerimiz bunlar diyebiliriz.
Şöyle baştan sona bir çözümü toparlayalım arkadaşlar. Ne yaptık biz? A üzeri altı artı A üzeri dördü A karenin küpü ve A karenin karesi dedik. Sonra x küp yani A kare eşittir x deyip buradan bir denklem yaptık. Sonra denklemi çözerken x biri dört, x ikiyi de şöyle x iki ve x üçü de bu ifadeler bulduk. Sonrasında bu ifadeleri bu ifadeleri devam ettirdik. İ'li olarak yazmıştık. Şöyle A kare, A kareye çevirdik. A kare buysa dedik. A kare buysa oradan sonracıma bunları dışarıya çıkartırken işte tekrar kökü almamız lazım dedik. Ve buradan ne geldi? İ'ler çıktı piyasaya. Şurada kökleri bir toplayalım arkadaşlar. En son haliyle A bir dediğimiz şey iki idi. A iki dediğimiz şey eksi iki idi. A üç dediğimiz şey, hatta hiç uğraşmayalım arkadaşlar. A üçü şuradan şöyle çekelim. A üç dediğimiz şey burasıydı. A dört dediğimiz şey burasıydı. Devam ediyoruz. A beş dediğimiz şey şuradan toparlayabilirsek. Evet, A beş dediğimiz şey burasıydı. A altı dediğimiz şey de burası idi arkadaşlar. Bütün köklerimizi bulduk. Dediğim gibi iki tane reel, dört tane de sanal kökü çıktı. Umarım soruyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.